Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda red gelen arkadaşlarımızın bize dönüşleri neticesinde sizlere bu videoyu çekmeyi gerekli gördüm. Öncelikle arkadaşlarımız, kanalımıza abone değilseniz bizlere desteklerinizi esirgemeyip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Videoyu ister beğenirsiniz ister beğenmezsiniz, bir şey diyemem. Lakin bugün bize dönüş sağlayan bir arkadaşımız, bir takipçimiz, gerçekten ailemden başvurduğumuz herkese red geldi. Bugün bana da red mesajı geldi. Bu arada red mesajını da videomuzun tam bu kısmına koyacağız. Gerçekten çok üzgünüm. üç ay beklettikten sonra red veriyorlar. Neden böyle yapıyorlar diyerekten bir serzenişte bulundu. Kendisine haklı olarak biz de e, herhangi bir şey söyleyemedik. Biz de onun adına üzüldük. Bu arada arkadaşlar, kendi başvurmuş olduğumuz kredimiz on altı Nisan'dan beri halen beklemede, değerlendirme aşamasında olduğunu e, biliyoruz. Size de bu beklenme ve değerlendirmede olan kısım için yine ekranın köşesine bir ekran fotoğrafı koyacağız. Netice itibariyle halen beklemekte olan kişiler mevcut. Geçen yine bir arkadaşımız da onay aldığını bizlere beyan etti. Geçen dediğimiz yani gün içerisinde. Netice itibariyle kişilere halen onay ve red mesajı gelmekte. Süreç devam etmekte olan arkadaşlarımız da halen değerlendirme olarak durmakta. Arkadaşlar lütfen S G K uzmanım Instagram adresinden bizlere red veyahut da onay gelen mesajları ulaştırabilirsiniz. Biz de sizler adınıza bu videoları yayınlamaya devam ederiz. Buradan diğer vaktini çaldığımız kişiler için de affola, yani nacizane kendi adımıza af diliyoruz. Netice itibariyle o kıymetli zamanlarını bizim bu videomuzu izleyerek harcadılar. Videomuzun altına da e, arkadaşlarımız lütfen hakaretvari mesajlar yayınlamayalım. Çünkü kimse sizlerin hakaretini buradan duymak zorunda değil. Özellikle söylüyorum. Biz burada kendi e, kredi değerlendirmemizi paylaşmak istedik. Sağ olsun izleyen insanlar da teveccüh gösterdi. Kanalımıza ilgi gösterip bizlere abone oldu. Halihazırda dediğim gibi kredisi değerlendirmede olan kişiler de mevcut. Red mesajı gelen kişiler de mevcut. E, videomuzun içine koyduğumuz gibi Kredisi değerlendirme olup bekleyen insanlarımız da mevcut. Netice itibariyle dediğim gibi siz de gelen red veyahut da onay mesajlarınızı S G K uzmanım Instagram adresinden bizlere mesaj olarak gönderirseniz sizin adınıza da bu videoları paylaşırız. Herkese sağlıcakla ve esenlikle kalmasını temenni ediyorum.